Canlarım selamlar, iyi akşamlar. Ee, bugün Vice City'nin yine baştan aşağı değiştiren, yani çok iyi modlarından biri olan Back to the Future Hill Valley, yani geleceğe dönüş modu. Bu mod ne dersiniz? Back to the Future bir film arkadaşlar. bir, iki, üç, yani üç filmi, üç, yani üç filmi var. Bir seri, bir film, Geleceğe Dönüş filmi. Bu filmde geçmişte geleceğe falan gidiliyor. Yani çok mükemmel bir film. İzlemeyenler varsa mutlaka tüm seriyi bitirsinler. Onun modunu yapmışlar. Bugün onu oynayacağız. Bakalım nasıl yapmışlar. Ee, hep beraber görelim. Start game. New game. Hadi bakalım. Evet, Marty olarak oyuna başladık. Ee, filmdeki karakterlerden biri. Diğeri de Doktor Emmett Brown. Bu elimizdeki uz- e, araçları uzaktan e, kontrol etmek için. Bunlar da işte e, time travel machine, yani zaman yolculuğu için, e, zaman yolculuğu araçları. Bu araçlarla işte geçmişe ve geleceğe gidebiliyoruz. Tabii ki de plütonyum lazım. Plütonyum olmadan şöyle alalım. Şu an bu araçların hepsinde plütonyum var ama e, zamanda yolculuk yaptıktan sonra plütonyumları sıfıra iniyor. Bulduğumuz plütonyumları da arkadan doldurarak, şu arka tarafını geçip doldurarak e, tekrar plütonyumu aracı yüklüyoruz ve zamanda yolculuk yapabiliriz. Onun dışında şehirde çöplüklerde falan da e, plütonyum var ama onu koruyan e, Libyalılar da sanırsam. Libyalılar adlı bir çete var. Bizi saldırı, yani saldıracaklar eğer aldı, alacağımız esnada. Filmde de böyleydi. Her neyse, şimdi biz bir e, bir yolculuk yapalım bakalım. Biz zamanda bir yolculuk yapalım. Şu etrafa iyi bakın da. Şimdi üç üç zaman çizelgemiz var. En üstteki e, gideceğimiz zaman, ortadaki şu an bulunduğumuz zaman, e, alttaki de bir önceki zaman. Şimdi biz şu an e, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz seksen beş saat üç sıfır bir'deyiz yani. Öğlen üç. E, gideceğimiz tarih bin sekiz yüz seksen beşe ayarlanmış ama biz onu şu şekilde ayarlayabiliyoruz. E, yani istediğiniz zaman siz burayı e, numpad'lere yazabilirsiniz veya da normal bu üstteki e, rakamları girebilirsiniz. Önce ay, sonra gün, sonra yıl, sonra da saati giriyorsunuz. Şu şekilde. Mesela ben hangi zaman gideyim? iki bin on beşe gidebilir miyiz?
I was never good at sports.
Hmm, önce ayı yazıyoruz. Dur, bire basarsam kapanır. Buradan yazayım. on Ee, otuz. Yok, olmamıştır. O lan dur. on otuz iki bin on beş. Kaç saat kaça gidelim? sıfır üç sıfır iki. Eksiye basıyorsunuz. O şu an ayarlamadı ama e, ışınlandığımız zaman oraya gitmiş olacağız. Yani orta, şu orta çizelgeye iyi bakın. Şimdi hızımızı doksan çıkaracağız ve ışınlanacağız. Bakın çıkıyor. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bam! Şimdi iki bin on beşe gidiyoruz. Yani bir yanlışlık olmadıysa. Geliyoruz. Şu an iki bin on beş mi? Hoppa. Gidememişiz. Gidememişiz. Niye gidemedik? Şu an bin sekiz yüz seksen beşteyiz. Bakın burada burgerci vardı. Şimdi yok. Bunlar önemli de detaylar. Sanırsam araç değiştirmemiz lazım. Bakın plütonyumunu ekleyebiliyoruz ama bunu eklemeyelim. Başka DeLorean'ı alalım. Şu DeLorean'la istediğimiz zaman çizelgesine gidebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi tekrar tarihe giriyorum. on otuz bir dakika olmuyor. O, orada bir sıkıntı var. on buradan gidelim. otuz iki, iki sıfır on beş on iki sıfır sıfır eksi. Tekrar yazalım. Ama burada yazmayalım. on, on değil de kaça gidelim? Ee, dur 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 dur. Kaç olsun? sıfır dokuz ee, yirmi iki sıfır on beş. Saat kaç olsun? sıfır iki sıfır sıfır. Evet, bu sefer oldu. yirmi Eylül iki bin on beş şu an. Onu ayarladık. Gidebiliriz. Bir hız yapalım. iki bin on beşe gidelim. Şu an bin sekiz yüz seksen beşteyiz. Bir farklılık olacak mı? Bakalım. Bence olmayacak. Zaten yani o kadar da gerçekçi mod değil ama. yirmi Eylül iki bin on beşe gittik. Oo, akşama geldik. Şu an iki bin on beşteyiz. Herhangi bir farklılık var mı ben göremiyorum açıkçası ama. Evet, burgerci tekrar gelmiş. Bu burgerci bin dokuz yüzlerde yapılmış. Hala da burada koruyor tahtını.
Yani diyelim. Yani bir öyle bir farklı pek bir şey ben fark etmedim. Siz fark ettiyseniz ayarlayın işte. Bu modu ben full, e, tam anlamda size gösteremem ama siz kendiniz böyle bakabilirsiniz. Oynamak isteyenlere link vereceğim. Bu arada Doktor Emmett Brown'un burada skin'i var. Filmdeki diğer karakterlerden biri. Ana, ana karakterlerden biri. Bir Marty, bir de Doktor Emmett Brown. Şimdi bunların arkası plütonyum ekleyebiliyor muyuz? Şey, action tuşu muydu? Action tuşu tam olarak hangisi oldu canım? F ile biniyor. Dedim plütonyum. Hayır, empty diyor. Action tuşuyla ekliyorsun diyor ama dur. Ekledin herhalde. Şu an action'a basıyoruz da hala empty diyor. Bakalım bir etrafta plütonyum bulabilecek miyiz bakalım. Bu Hilltown'da. Öyle hızlanmasına bakmayın. Işınlanmaz. Plütonyum olmadan ışınlanmaz. Filmde de böyleydi. Ya çok iyi yapmışlar diyebilirim ya. Ya mod bayağı iyi. Mod bayağı gerçekçi. Aynı zamanda bir de üçüncü filmde, üçüncü filmin sonunda gördüğünüz bir de zaman makinesinin tren hali var. Trenle Doktor Emmett Brown geliyordu. Spoiler ver, verdim affola ama o treni de göstermem lazım size. Yalnız şehir birebir olmuş diyebilirim. Bakın o saat falan abi çok iyi ya. Hakikaten olmuş yani. Şunlara binebiliyor muyuz?
Hell, Italian.
Aa, biniyoruz. O gelecekteki B M W'ye bak.
Wow, I have died.
iki bin on beşte B M W böyleymiş. Güya. Buna biniliyor mu? Vos vos. Biniliyor valla. İşte gelecekteki araçlar böyleymiş. Ama bir de geçmişe gidip bakın geçmişte araçlar nasıl, bir de ona bakacağım birazdan.
There's nothing my mother.
Ona binilmiyor. Bak iki bin on beş fena durmuyor. Kullanılmış araçlar burada mı? İçeride mi? Yani gerçi içeride hiçbir şey yok gerçi ama. Yani bayağı iyi, öyle söyleyeyim. Filmiyle yani çok uyumlu.
Neyse biz DeLorean'ımızı alalım. Filmde şu restoran meşhurdu zaten. İlk filmde. Dur ona değil, DeLorean'a binelim.
I need it in every color.
Böyle etrafta iki bin on beşte olduğumuzu belirten başka bir şey var mı B M W dışında? B M W net iki bin on beş B M W'si. Kavga çıktı bir yerde ama neyse. Bakın plütonyum bulabilecek miyiz? Çevreden. Plütonyum, plütonyum, plütonyum. Orada ben çok eğik durmayayım, sonra gözükmüyoruz. Böyle suratım yar-, yarım çıkıyor. Bakın plütonyum bulabilirsek ne ala. Ama şehirde hiçbir çöplüğe rastlamadım ki plütonyum bulayım. Normal Vice City'den eser yok. Şehir bayağı bir değişmiş de. Tren de şuradaydı bu arada. Ha bakın tren burada. Bir de trenle uçalım. Trenle bir zaman yolculuğu yapalım. Arkada da tren var değil mi? Hadi bir de trenle gidelim. T ile biniyoruz. Ha, T ile açıyoruz. T ile kilitli ama açıyoruz biz. C'ye bastığınız zaman uçuş moduna geçiyor tren. Oo. Şimdi biz zaman belirlemeden olmaz. Bir tarihe gitmemiz lazım. iki bin elli desek abartmış olur muyuz? Hadi iki bin elliye gidelim veya da bin sekiz yüz seksen beşe gidelim. bin sekiz yüz seksen beşe gidelim. Zaten ayarlıymış zaten. Zaten ayarlıymış zaten. doksana çıkarsak ışınlanırız. Yoba gittik. Evet, bin sekiz yüz seksen beşe trenle geldik. Oo. Hayır hayır hayır.
İçe geç ha. bin sekiz yüz seksen beşe geldik ve Hilltown'da bakın şu saat kulesi yapım aşamasında. Hill Valley pardon, yani Hilltown, Hill Valley gerçi değişmiyor ama. Gördüğünüz gibi burası yapım aşamasında, inşa halinde. Yani arka tarafta neredeyse bomboş. Yani değişiklikler bayağı belli ediyor. Kafa yine duruyor ama enteresan. Yani çok öyle üstüne yoğunlaşmamışlar ama yani olmuş gibi yani cidden yani iyi bir mod.
Damn, honey, you look a hot dish.
Sanki filmin oyunuymuş gibi, hani Back to the Future'ın oyunuymuş gibi o derece yani. Treni kaybetmeyelim ya. Trene plütonyum eklemeye gerek yok diye biliyorum ya. Tren şeyle çalışıyordu. Momentumla ne gidiyordu? Bin bakalım.
I've heard your name in certain circles.
Yüksel. Dur oğlum dur. Evladım dur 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 dur. Tren sıkıştı. Çıkar mı?
How you doing?
Hadi çık. Yes, tamam. dokuza bastığın zaman kafayı yiyor. Kendi kendine şey moduna geçmiyor. Şimdi tarihimizi ayarlayalım. iki bin elliye gitsem abartı olur mu? Crash verdi. Bu normal. Bu normal. Bunlar normal şeyler. Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, crash vermişti. Kaldığımız yerden devam. Şimdi yine neredeyiz? bin dokuz yüz seksen beşteyiz. Plütonyumumuz orada kalsın. Doktor Emmett Brown olalım. Şunu ver bana. Arada uçuş moduna C tuşuyla geçiyorsunuz. Bilgisini vereyim. Doktor bin arabaya. Laga girme. Şu an bilmiyorum. Bir saniye. Ba-, buradaki bazı DeLorean, yani şu geçmiyor da şunlar uçuş moduna geçiyor diye biliyorum. Dur bir binebilirsek eğer. Doktor binerse. Ne yapıyor doktor? Araba, arabayı tam tur attırdın. Doktor dur. Ha bin. Basayım C'ye. Ha bu geçiyor.
Bunlar aynı şekilde zaman yolculuğu yapabiliriz böyle. Yani helikopter şeklinde kullanıyorsunuz bu arada. Helikopter nasıl kullanıyorsunuz Vice'de? Uçuş modundayken aynı şekilde öyle kullanıyorsunuz. Numpad tuşları dokuz yani ileri altı, yani dokuz bak şöyle. altı böyle. Q, E bunlar dönüşü. Bildiğin helikopter modu. Şimdi biz, neredeyiz biz? Yeşil şu anda olduğumuz zaman bin dokuz yüz seksen beşteyiz. Ama uçuş modu böyle mi uç, uçup gitsem? Neyse böyle uçalım. Zamanımızı ayarlayalım da. Ayarlayalım. Nereye gidelim? iki bin elliye gidelim. Dur. on on iki bin elli sıfır üç sıfır beş.
Put your sunglasses on.
E, bir bug'dan ötürü bu ilk uçuşlar ayarlanmıyor ama neyse bir yani böyle hızlanalım da bakın bin sekiz yüz seksen beşe mi gidecek hakikaten? Oo, son anda direğe çarpmakta son anda kurtulduk. Yani gerçi gene direğe gireceğiz. Hoba! Hem yakıt az hem de plütonyum yok. Nereye geldik biz şu an? Aa, haritada pembe şeyler gösteriyor. O nedir acaba? Dur. Bak bunları bilmiyorum. Bunlar plütonyum mu acaba? Bir şeyler gösteriyor burada. Bir saniye. Şu an bin sekiz yüz seksen beşteyiz.
Shop get so
Pardon. Pardon. Yuh. Yuh oğlum yuh. Lan ne oluyor? Şuradan mı geliyor? Nerede o yer? Ne var lan burada? Evet şu an bin sekiz yüz seksen beşteyiz. Hala yapım aşamasında bu bina. Nasıl öldün lan? Yavaş ezdim seni. Şu direklere başlayacağım şimdi. Çatıdan bir şey var. Ona göre çatıya çıkalım. Ha, geldik çatıya. Yok aşağıya gösteriyor lan. Yakıt aldık lan. Ne alaka? O yakıt fullendi.
Ezdi polisi, Allah affetsin. Sprey giriyor mu lan? Bir de onun... Yok, girmiyormuş. <laughs> Burgercı yok. bin sekiz yüz seksen beşte. Yani mod çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şimdi plütonyum alalım. Bakın plütonyum yükleyebilecek miyiz arkaya? Yine ya abi plütonyum var ki şu an bende. Action al, action. Al oğlum action al sana, action al. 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 Her tuşa basıyorum oraya plütonyum eklemek için yani o derece. V M bastık artık. Gene boş. Yok arkadaş, plütonyum eklenmiyor. Üstüne mi çıkacağız eklemek için? Bak şurada plütonyum haznesi dışarıda. Ekle plütonyumu lan. Şu plütonyumu eklemeyi bilmiyorum arkadaşlar. Ha, aa bir şey yaptım. Nasıl yaptık lan? Ekliyor şu an plütonyum. Nasıl ekledi lan? Sağ tıkla yaptı arkadaşlar. Galiba sağ tıkla oldu. Sağ tıkla oldu sanırsam. Ya sağ tık ya da tab. İkisine basmışım çünkü. Evet, plütonyum eklemiş. Sağ tıkla. Şimdi şimdi zamanı ayarlayabilir miyiz? Bir ayarlayabilir miyiz? Bir bakalım. iki bin elliye gideceğim abi. İlk ay yazıyoruz. Hangi ay? Hangi ay? sıfır dokuz yirmi iki bin elli basarsan elli sıfır üç sıfır iki. Bu araçta olmuyor. Bu araçta tarih sorunu var. Eks-, bu arada e, çizgiye basıyorsunuz ki tarih oraya yeni tarih eklesin başa. Şunda olur mu? sıfır dokuz yirmi iki sıfır on beş. iki bin on beş değil lan, iki bin elli dur. sıfır dokuz yirmi iki sıfır elli iki bin elli ha. Evet, ready to fly. Hadi let's go.
Gittik. Fazla oynadığınız zaman bug'a girebiliyor bu arada oyun. Yani donuyor, kapanabiliyor. Normal. Kurulumunda e, yazacağım. Evet, iki bin ellideymişiz şu an güya. Şu an iki bin ellideyiz. Tabi bu yıllarda bir, pek bir farklılık yok. Bunları yapmamışlar da. Çok normal yapmamaları da zaten. Tren yine burada. Şu karşıdaki de tren değil mi? Aynen, o da ışınlanma treni. Aynen öyle, o da. Aynen, bu da o. Bakalım plütonyum burada var mı? Uçuş moduna geç lan. Bu geçmiyor bak bize. Burada net plütonyum olabilir. Burada yok. Tabla, tabla dolduruyormuş. Tabla. Bizde yine plütonyum var. on iki vardı, on bir. Şimdi on kalmıştır. Ama bir tersi yine böyle şehri araştırırsınız artık plütonyum bulmak için. Oo, burada insanlar falan. Ne ayak? Aa, şurada o Hunter var. Fazla hızlanmayalım. Şimdi ışınlanacağız bir yere. Bir bin, son olarak bin dokuz yüz seksen altı yılına ışınlanan Vice diye bakalım gidebilecek mi? Aç. sıfır dokuz yirmi bas bir, bire bas. dokuz seksen altı sıfır üç sıfır sıfır. bin dokuz yüz seksen altı ayarlandı. Gidelim. Bakalım Vice City'ye gidebilecek miyiz seksen altı yılı? Burası Vice City olacak mı? Yes. Bakalım. Bakalım Vice City'ye dönebilecek mi? Var mı ki bilmiyorum oyunda. Sadece denedim. Yokmuş. O Diaz gözüküyor da o Diaz'a gidemiyorsunuz bu arada. Uuu, ne kaydık lan?
Işın, ışınlanamaz çünkü neden? Plütonyum yüklemedik. Şu D'ye bir gidelim bakalım. Çok mu uzak lan o D? Evet, denize gidiyor. Oradan sonrasına gitmiyor. Vice haritası değişmiş zaten. Back to the Future arkadaşlar, Back to the Future moduna bu kadar. Ee, siz keşif yapmak istiyorsanız devam edebilirsiniz. YouTube'da zaten birkaç videoları var. Tuşları da göstereyim. Ha, kurulumu da göstereyim. Bir saniye. Aşağı indirerek göstereceğim onu da. İndirilenler. Sitesi ModDB, onu yine atacağım. Burada setup halinde iniyor. Setup'ı açıyorsunuz. Setup'ı açalım. Tabii ben yüklemeyeceğim de göstereceğim size nasıl yükleyeceğinizi. Eğer açılırsa tabii ki de yani setup bugün. Hani bir hazır bunu da göstereyim de. Çünkü yazmayla olmuyor bu işler. Yazıyoruz arkadaşlar, yani kafanız karışabiliyor. Hiç karışmaması lazım ama yine de karışıyor işte. Uygulamalı gösterelim. Lanet olsun, çok yavaşsın hadi. Back to the Future. Burada next diyorsunuz. Ha, kabul ediyorsunuz. Next diyorsunuz. Burada ee, ha, burada Vice City'nin kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz. Yani sıfır Vice City, modsuz, sorunsuz bir Vice City lazım öncelikle bu mod için. Onu da belirteyim. Dediğim gibi kuru, sorunsuz, modsuz Vice City buradan seçiyorsunuz, buluyorsunuz. Next diyorsunuz. Burada bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, mod, mod nereye yüklenecek onu size gösteriyor. Çünkü mod e, aslında Vice City'nin içerisini yüklenmiyor. Vice City yüklemiyoruz. Sizden sadece Vice City gerekli, yani Vice City lazım diyor. Bana Vice City'yi göster. E, gerisi bende. Vice City'ye kurmuyor yani modu. Sadece Vice City lazım. Vice City gerektiriyor. Bilgisayarınızda bir Vice City, sorunsuz bir Vice City yüklü olması lazım. Yani M T A gibi, yani M T A yüklerken San Andreas istiyor. San Andreas nerede onu göster diyor ama San Andreas'ın içerisinde yüklenmiyor. Ayrı bir eklenti olarak. Aynı bu da M T A gibi. E, Vice City bilgisayarın sorunsuz temiz bir Vice City olacak. Onu göstereceksiniz. Burada da nereye yüklenmesi gerektiğini söylüyor burada. Nereye yükleyelim diyor modu. Fark etmez. E, kendi seçtiği yere yükleyeceksiniz. Ondan sonra bu kısmı yüklenecek. Mesela ben de o kısımda kapat şimdi. İleri diyorsun, zaten oraya yükleniyor.
C program x seksen altı Back to the Future, işte burada Back to the Future Hill Valley. Şundan veya şu, şundan oyunu açabilirsiniz arkadaşlar. İkisinden birinden oyunu açabilirsiniz. Dediğim gibi normal Vice'nin üzerine kurmuyorum. Meta gibi olay yani. Yüklemeyi de gösterdim. Ee, gerçi şu an orayı çekmiyordur ama şu an çekiyor mu? Gerçi ekranı alıyor. Çekiyordur. Çekiyordur. Her neyse. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, bir sonraki oyunlarda, bir sonraki modlarda görüşmek üzere. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, abone değilseniz eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı e, gösterirseniz sevinirim abone olmaları için. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eyvallah.